Bu kadar gergin görünmesem mi acaba?
Of. Gergin mi görünüyorum? Gergin değilim aslında. <clears throat> Sadece biraz dikkatli olalım istiyorum Ece'nin yanında. Üzülmesin diye. Hı hı.
Anladım. <clears throat> Ee, müsaadenle.
Nasıl olmuş öyle prenses gibi olmuş vallahi prenses olmuş.
Çok, çok güzel. Çok güzel. Vallahi prenses olmuş ya. Zaten.
Ben de... Senin ne işin var burada? Ha? Sen hangi yüzle geliyorsun buraya ya? Bir de şunun haline bak. Bak yemin ediyorum paralarım seni. Geçen gün dünürün önünde bir şey yapamadım. Şimdi kimse elimden alamaz ha.
Ya bir dur Allah aşkına ya.
Ya sen de bir dur. Şebnem hakkından gelir onun zaten.
Ya gelir gelir hadi. Misafirler bekliyor hadi. Gel. Geç.
Sen şimdi neden geldiğimi merak ediyorsundur.
Beni tebrik etmeye gelmediğin kesin Didem.
Doğru. Ama bugünü kaçıramazdım. Nihayet gerçek bir evlilik yapıyorsun.
Ne yani? Onur'la evliliğim yalan mıydı? Onu mu demek istiyorsun?
Değil miydi?
Ne istiyorsun Didem?
Hiç. Merak ettim sadece. Onca yaptığın şeyden sonra mutlu olabilecek misin acaba?
Evet, beni huzursuz etmeye gelmişsin. <clears throat> Evet Didem, günahsız değilim. Ama kimseye iftira atmadım. Kimsenin hakkını yemedim. Sen ne yapacaksın peki bu nefretinle? Nasıl yaşayacaksın düşündün mü?
Buldum ne yapacağımı. O yüzden buradayım zaten.
Sakın gecemi mahvetmeye kalkma, seni pişman ederim.
Ona hiç şüphem yok. Ama merak etme. Yani şovlar, skandallar. O senin alanın. Ben daha sarsıcı ve derinden şeyleri tercih ediyorum.
Elinde beni vuracak hiçbir şey yok Didem.
Benden korkuyorsun değil mi? Neydi senin lafın? Bence de kork.
Şebo. İntikam kırmızısı giymiş bu manyak. Bak bu bir haltlar yiyecek bu. Ben sana söyleyeyim.
İki haftadır sessizliği pek hayra alamet değildi zaten.
Bana bak. Bu düğünü falan bozmaz değil mi?
Var ya, ümüğünü sıkarım onun. Hele bir denesin.
Şş, tamam hadi düşürme kendini. Şunu amacına ulaştırma şunu Şebo. Bak bakayım bana. Ya bugün senin günün. Hadi bakayım bir eğlen coş hadi. Hadi bir keyfine bak ya.
Aynen. Bu mu bozacak sinirlerimi be? İyi, hazırım ben.
Aynen reis. Hazırsın da yalnız gidiyorsun. Hadi bakayım. Keyfine bak.
Ay hamile misin sen de bayağı şey.
Aysel Hanım, sizinle konuşmak istediğim bir mesele var.
Ben konuşmak istemiyorum ama.
Sen ne konuşacaksın hala?
Boş ver hayatım, boş ver Allah aşkına.
Bu sefer beni dinleseniz iyi olacak Aysel Hanım.
Ne söyleyeceğini o kadar merak etmiyorum ki.
Demir'le ilgili. Yani
Demir mi?
Macit Bey'le de konuşabilirim ama sonuçlara ağır olur diye çekiniyorum.
Demir'le ilgili ne söyleyeceksin? Ne biliyorsun? Beni takip et. Evet. Seni dinliyorum. Bir şeyleri ima edip duruyorsun kaç seferdir. Ne oldu? Söyle. Demir'le ilgili ne biliyorsan söyle.
Demir kaçmadı Aysel Hanım.
Ne demek kaçmadı? Nerede? Yani burada diyorsun öyle mi?
Ee, tam olarak öyle değil de... Bunu söylemenin kolay bir yolu yok.
Oh.
O yüzden tek seferde... E, Demir...
Evet. Evet.
Demir
Demir.
ölmüş.
Ne diyorsun be sen? Şişt bana bak. Bana bak, ne diyorsun sen? Ne saçmalıyorsun sen?
Bakın, ben de yeni öğrendim. Hani o otele geldiğiniz gün var ya, ben sinir krizi geçirmiştim. O zaman öğrendim ben de öldürüldüğünü. Şebnem ve Melisa öldürmüş.
Hadi oradan! Hadi oradan! Sen nasıl böyle bir alçakça iftira atarsın be?
Sakin ol.
Sen ne biçim kadınsın? Ben, benim oğlum yaşıyor, tamam mı? Ben konuştum onunla.
Aysel Hanım, eğer gerçekten hayatta olsaydı, hala yaşıyor olsaydı size ulaşmaz mıydı tekrar?
Bırak yerimi! Kes sesini!
Onur'a sorun. Onur da biliyor öldüğünü.
Gözüm görmesin seni.
İyi misin?
Biraz yorulmuşum herhalde. İyi hissetmiyorum kendimi. Hadi gidelim biz.
Gel.
Aysel Mami ne oldu?
Siz kalın kalın biraz. Ben gideyim. İyi değilim.
Hay olur mu öyle şey? Sadece çocuklara gittiğimizi söyleyeyim. Geliyorum.
Anne ne oldu? İyi misin?
Biraz iyi hissetmiyorum kendimi. Gidiyoruz biz.
Tamam.
Siz kalın.
Geliyorum hemen. Ne oluyor Didem? Hı?
Bilmiyorum, anlamadım.
Aysel'im iyi misin? Bir şey varsa söyle bana.
Didem anlamıyorum seni. Annemin yanında ne işin vardı senin? Yoksa ona bir şey mi söyledin?
Ne gibi?
Didem. Anne! Onur! Yavaş, yavaş, yavaş. Gel, gel.
Yok bir şey.
Hadi hemen, hemen, hemen eve gidelim. Yavaş. İyi misin?
Yok bir şey.
Ha? Yavaş, yavaş, yavaş.
Lütfen çocuklar. Su.
Aysel'im.
Aysel Mamicim.
Su verin ne olur.
Su diyor.
Bana ver anneciğim.
Buyurun efendim.
Biraz kaldırayım mı seni?
İyi olur. Aa.
Yavaş.
Annen ne oldu? İyi misin? Ya çok korkuttun bizi.
Ay Aysel mamicim vallahi şuracıkta doğuracaktım ya. Ne oldu?
Beni Onur'la yalnız bırakın.
Aa. Ay ben de mi çıkıyorum?
Sen de.
Ben dışarıdayım Aysel.
Ay yemin ediyorum saatimi taksam on bin adım gösterirdi. Yeter. Ayaklarıma kara sular indi ya.
Neler oluyor Melisa?
Aa, ay ben nereden bilebilirim? Bütün gece birlikteydik.
Bir şey olduğu belli. Aysel boşu boşuna fenalaşmadı. Sen kesin biliyorsundur.
Ay siz beni bir sevemediniz gitti ama nedenini öğrenebilir miyim? Çünkü beni herkes normalde çok sever. Ayrıca Aysel'inize sorun.
Var bir şey var. Alıyorum kokusunu. Ama bulacağım.
Ya da Didem'e soralım. Çünkü bir ara düğünde Aysel Mami'yi alıp götürdü içeriye. Fısır fısır konuştular. Acaba o mu moralini bozdu?
Bu kadar sinirlerini bozacak ne söylemiş olabilir ki?
Ay ne bileyim, kadın entrikada sınırları zorluyor.
Anne, hadi söylemeyecek misin bana? Ne oldu?
Anlatacağım. Bir hatırlayayım de, hatırlayayım. Hatırlamaz olayım. Bu kadın, bu Didem.
Hı?
Benimle konuşmak istediğini söyledi ama ısrarla. Israrla. Ben de tamam dedim. Onur bana öyle bir şey söyledi ki...
Ne? Ne dedi sana Didem anne?
Demir ölmüş. Demir. Demir ölmüş dedi bana. Ben inanmadım tabii. Eğer inanmıyorsan git Onur'a sor dedi. Sana. Söyle bana şimdi. Gerçeği söyle. Melisa ile Şebnem mi öldürdü Demir'i?
<laughs> Çok özür dilerim. Çok, çok, çok özür dilerim. Sinirim bozuldu birden.
Bozulmuş belli. Bozuldu.
Ya anne. Sen bu yüzden mi fenalaştın yani? Ah be anne. Ah be anne. Olacak şey mi bu? İnandın mı sen buna?
Didem niye yalan söylesin ha? Bu korkunç bir şey bu.
Evet korkunç. Korkunç, evet korkunç. Hani e, e, yangını Melisa ile Şebnem'in çıkardığını, bizi, bizi, bizi öldürmek istediklerini falan düşünüyor ya. Ya kendince intikam almak istemiş.
Yalan söylüyor öyle mi?
Tabii ki yalan söylüyor anne. Tabii ki yalan söylüyor. Başka bir şey olması mümkün değil. <laughs> Ya, ya bakma sen benim böyle güldüğüme. Ya bunun affedilir bir tarafı yok. Ben bunun hesabını soracağım ondan. Ya nasıl nasıl böyle nasıl böyle iftira atmaya, seni bu kadar böyle böyle üzmeye cesaret eder anlamıyorum.
Efendim?
Ee, Macit Bey. Merhaba, ben Didem. Onur'a ulaşamadım da... Aysel Hanım'ı merak ettim. Nasıl oldu?
Ee, yeni toparlanabildi. Sen ne yaptın bu kadına Didem? Ne geçti aranızda?
Ha. Ee, anladım. Size söylemedi demek. Macit Bey, dilerseniz şöyle yapalım. Buyurun, otele gelin. Ben size bizzat anlatayım.
İnşallah yine bir dümen çevirmiyorsundur.
Gelecek misiniz Macit Bey?
Geliyorum.
Nereye geliyorum diyorsunuz? Kesin dümen çeviriyordur, kesin. En sonunda saçlarını yolacağım Kadıköy bitlisinin.
Yani Demir ölmedi öyle mi? Yani eminsin sen.
Bak anneciğim, Demir, Demir nerede ne yapıyor gerçekten bilmiyorum ama Didem kesinlikle yalan söylüyor. Gözünü, gözünü intikam hırsı bürümüş ama ben bunu onun yanına bırakmayacağım.
Ben ona ne yapacağımı bilirim. Neler söyledi? Düğünün ortasında bir anneye yapılacak şey mi bu? Ben onu parçalayacağım.
Hayır hayır anne, lütfen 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 senin hiçbir şey yapmana gerek yok. Lütfen lütfen sen rahatsız olma. Bak bak e, bu kadını ben musallat ettim başımıza. Ben halledeceğim, tamam mı? Lütfen sen sakin ol.
Yalvarırım, sen nasıl bir kadınla beraber olduğunu görmüyor musun?
Yine böyle bir kadın seçtin sen hayatında hiç. Doğru dürüst bir kadın bulamayacak mısın? Bu kadın bir manyak. Deli bu, akıl hastası.
Üf, anne yani ne, ne dersen de ne dersen de hepsi doğru. Hepsi doğru anne. Hepsi doğru bak. Ee, bak bitti zaten. Ee, bitti bak. Zaten artık bu, bu olanlardan sonra zaten devam etmesi mümkün değil. Tamam mı? Ne olur. Ben onun adına senden özür dilerim. Çok özür dilerim. Sen, sen lütfen sakin olabilirsin. Ben, ben hepsini halledeceğim.
İyi günler.
Ah. İyi günler.
İyi günler.
Didem Özcan Hanım'la görüşecektim.
Tabii ki.
Beni bekliyor. Adım Macit.
Tabii ki Macit Bey. Hemen haber verelim.
Efendim? Geldi mi? Tamam. Ee, beklemesini rica edin lütfen. Ben de hemen geliyorum. Efendim Onur.
Didem, sen ne yaptığını sanıyorsun ha? Neden söyledin anneme? Hani seninle konuşup anlaşmıştık?
Ha, anladım. Demek sana söyledi. Ee, anlaşma falan yok Onur. Bir tek seni ateşe atmayacağıma söz vermiştim.
Niye şimdi Didem, niye?
Düğün hediyesi vermek istedim. Neyse, kapatmam lazım. Macit Bey beni bekliyor.
Saçmalama Didem. Ya lütfen saçmalama bak. Bilmediğin şeyler var.
Ne demek bilmediğin şeyler var Onur? Hani her şeyi anlatmıştın bana? Ne oluyor Onur?
E, ellerinde görüntülerim var, anladın mı? Bak benim yaptığımı ispatlarlar. Yapma sakın Didem, sakın.
Onur bu şimdi mi söylenir?
Ya sakın Didem bak, Macit hayatta inanmaz. Hayatta inanmaz bak. Öldürür beni.
Kapatmam lazım.
Ne susuyorsun? Anlatsana. Susmaya mı çağırdın beni buraya?
Ee, yok tabii e, o öyle değil de ben benim biraz kafamı toparlamam lazım.
Ben sana yardımcı olayım o halde. Ne geçti aranızda gece? Ne dedin Aysel'e?
Biz Onur'la evlenmeye karar verdik. Bunu söyledim Aysel Hanım'a.
Evlenmeye mi karar verdiniz?
Evet. Yani buna o kadar büyük tepki verdi.
Bana bak Didem. Sen geçende de onlar biliyor Demir zaten filan dedin. Ne saklıyorsun sen ha? Konuş artık.
Sakladığım bir şey yok. Ben zaten o gün onu öyle öfkeyle söyledim.
Senin karşında çocuk mu var? Kimi kandırıyorsun sen? Bana bak. Doğru dürüst konuş, benim canımı sıkma.
Macit Bey, bir an önce gitseniz iyi olacak. Yoksa güvenliği çağırmalarını isteyeceğim.
Allah'ım. Allah'ım sen bana sabır ver. Peki. Şimdi gidiyorum. Ancak tekrar görüşeceğiz. Ben seni konuşturmasını bilirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.